Kelepir kitap nokta com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Öğrenci İşi Yayınları'nın T Y T Coğrafya Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kitabımızın yazarı Muharrem Yiğit hocamız. İsterseniz hemen sayfa sayısına bakalım. iki yüz kırk sekiz sayfa arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen kitabın baş kapağından başlayarak devam ediyorum. Şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi ön sözlerimiz var. Burada ünite ünite testlerimiz. Hemen geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi insan, doğa ve coğrafya ile başlıyor. Siz kitabın içeriğine bakarken ben de birkaç bilgi vereyim. Görselleri oldukça fazla. Tam yüz yirmi dört adet test var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu birinci test. Hemen şöyle geçiyorum. Görselleri görmeniz açısından. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kitabın içerisinde kaç adet soru var diye soracak olursanız bana, tam arkadaşlar bin beş yüz civarında bir soru, soru sayımız var. Gördüğünüz gibi özel harita çalışmaları var. Ney nerede? Gördüğünüz gibi arkadaşlar harita çalışmaları oldukça önemli. Özellikle coğrafyada. Hangi ülke nerede? Hangi şehir? ÖSYM'nin sorar testleri de var bu arada arkadaşlar. Bu öğrenci işi yayınlarının oldukça revaçta olan bir kısmı. ÖSYM'ye en yakın olan sorular burada gördüğünüz gibi. Yani burada kendiniz bir ön, ön ısınma yapıyorsunuz. Onun ardından ÖSY ne sorar kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar ÖSYM'ye birebir benzeyen soru kalıpları bulunmakta. Bu sayede netleriniz oldukça daha da fazla artacaktır. Sınava girdiğinizde zorlanmayacaksınız. Hemen geçiyorum şöyle hızlıca. Kitabın içeriğine bakın biraz da arkadaşlar. Görsel çalışmaları söylediğim gibi çok güzel ve arkadaşlar burada birebir görseller oluşturulmuş. Nasıl yani? Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şekilde ne anlatılmak isteniyor? Orji-, orijinal şeklinden fotoğraf alınmış ve burada size soruyor arkadaşlar. Yani el çizimi falan değil, doğada görebileceğiniz biçimde alıp koymuşlar direkt. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyorum. Soruları oldukça hoşuma gitti. Şu an çözmemek için kendimi zor tutuyorum açıkçası. Zaten Muharrem Yiğit hocamızı da biliyorsunuzdur. Türkiye'de en fazla coğrafya kitabı satan öğretmenimiz. Şu an öğrenci işi yayınlarında ve bu kitabı yazdı. Bu kitaptan da ümitliyiz. Herkese tavsiye ediyorum açıkçası arkadaşlar.
Şöyle son kez gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene cevap anahtarları son kısımda. İsterseniz gelelim en önemli kısma. Bu kitabımızın fiyatı nedir? Arkadaşlar kitabımızın fiyatı tam kırk iki T L. Fakat kelepir kitap nokta com'daki yüzde otuzluk bir indirimiyle beraber yirmi dokuz T L kırk kuruşa geliyor. Bu arada bu kitabın çözümünü soracak olursanız buradan taratarak çözümlere ulaşabilirsiniz. Şu an çözümleri yüklenmedi. Muharrem hocamızla beraber ben çekimleri başlattım. Çekimleri çekiyoruz yani. Soru çözümlerini yapıyoruz. O yüzden en yakın sürede arkadaşlar bu kitabın video çözümlerini size ileteceğim. Bu karekodu okuttuğunuzda rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Her videonun sonunda olduğu gibi bu videoda da söylemek istiyorum arkadaşlar. Emeğe saygı, fotokopiye hayır diyorum. Muharrem hocama da bu kitabı yazdığı için çok teşekkür ediyorum. Oldukça güzel bir kitap olmuş. Umarım en yakın zamanda A Y T'si ve konu anlatımları gelir. Bu kitabın linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.